Merhabalar Babatorik izleyicileri. beş Ekim günü La Liga yedinci hafta mücadelesinde Celta Vigo Sevilla'yı ağırlayacak evinde. Celta Vigo iç sahada e, iyi oyun ile aldığı puanlarla altı puan topladı. Deplasmanda hiç puan toplayamadılar şu ana kadar. on dördüncü sırada bulunuyorlar. Sevilla ise dördüncü sırada on bir puan topladı ve geçtiğimiz hafta da aslında üç puanı kaçırdılar diyebiliriz. Mağlup oldular ama hani seksen dokuz ve doksanda yedikleri iki gol Barcelona'dan onları gerçekten yıktı. Çok iyi oynadıkları bir maçta puan dahi alamadılar. Barcelona'ya karşı böyle şeyler tabii ki olabiliyor ama Sevilla o maçtan puan almayı hak etmişti açıkçası. İyi o futbol oynamaya devam ediyorlar bu sene Sevilla. Geçtiğimiz senedeki düşüşlerini durdurdular. Geçtiğimiz seneyi kötü de kapatmışlardı. Bu sene iyi başladılar. Dördüncü sıradalar. Malaga ile birlikte ligdeki iyi oynayan takımlar arasında gösterebiliriz aslında Sevilla'yı. Bu maça gelince Sevilla'nın deplasman performansı şu an hani soru işareti var. Mağlup olmadılar ama beraberlikler aldılar. İki deplasman maçından berabere ayrıldılar. Hani bu maçı Sevilla kazansa sürpriz olmaz ama o kadar net bir Sevilla galibiyeti de önermiyorum. Hani üç bahisten Sevilla'nın kazanması bence daha yüksek ihtimal ama e, hani kesin bahis sıfır iki çifte şans diyebilirim. Sevilla bu maçtan bence mağlup olmayacaktır. Ama dediğim gibi kazanması da o kadar net değil ama sistem kuponlarında veya e, risk almak isteyen bahis severler direkt Sevilla'nın galibiyetini deneyebilir.